Allah nasip ederse e, bu yıl iki bin on dört iki bin on beş sezonunu e, bir kurban keserek e, başlayalım dedik, kazasız belasız. Bugün futbolcu kardeşlerimiz e, Tavşanlı Linyit Spor'la bir hazırlık maçına gidiyorlar. Akşam on dokuz otuzda da inşallah bir e, yemekli e, sezon açılmış, açılışımız olacak. Sizlere buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Hocam ben işin koordinasyonunu sağladım.
Tamam.
Hadi bakalım hocam.
Enes, Berkan, buraya alın bıçağınızı.
Murat abi gel ben kesim.
Bir ek sekiz, ek altı, ek sekiz. Güven geliyor şurada. Onlar ikişer ikişer.
Futbolcularımız biri İlker Turhan, Turan E'si yok. Öbürkü ismi
Murat.
Yatırıvereyim mi?
Ağzını kapatacağım işte.
Bana bana. Döndür bir daha bana.
İkinciye yedi kişi mi giriyor? Gel gel.
Gelmişsin sen. Gelmişsin.
İllallahu Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ya bırak yani bırak.
Allahu Ekber.
Tamam tamam.